Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde bir önceki dersimizin aynısını yapacağız. Bir önceki dersimizde yüzden bire kadar olan tek sayıları yazdırmıştık. Bugünkü dersimizde ise çift sayıları yazdıralım. Ve bir integer değeri oluşturalım. Bir önceki dersimiz gibi bir for döngüsü. Fakat i'yi yüz birden başlatmamız gerekmektedir. Veya yüzden başlatsak olur. Aynen. yüzden başlatalım. İ küçüktür sıfır oluncaya kadar sıfırı dahil etmeyelim. İ bir azaltıp ikişer ikişer azalsın. yüz doksan sekiz, doksan altı, on, sekiz, altı diye gitsin. Aşağı geçip bunu ekrana printf ile yazdıralım. Printf yüzde d ters slash n virgül i diyelim ve nokta virgülle programı kapatalım. Ve programımız bu kadar arkadaşlar. Programı çalıştıralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüzden başlayıp bire kadar olan bütün çift sayıları yazdırmış bulunmakta. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki derste görüşmek üzere.